Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere otomatik vitesli araçlarda bir üst vitese geçerken ne yapmalıyız, ne yapmamalıyızla ilgili bilgi vereceğim. Bundan sonraki çekimlerimizi oğlum Tunç yapacak. Merhabalar.
Merhaba.
Evet, al bakalım Tunç. Evet, öncelikle çıkış sinyalimizi verdik, yolumuzu kontrol ettik. İbreyi göster. Göstergeyi.
Gösteriyorum, elini çek.
Bir saniye. Hızımız arttığında şöyle söyleyeyim. Gaz verdiğimizde devrimiz artar. Devrimiz artıp iki binlere geldiğinde gazla temasımızı azalttığımızda bir üst vitese geçeriz. Şimdi aynısını bir kere daha yapacağım. Hızımız artıyor, devir yükseliyor, hafifletiyorum. dörde geçiyor. Şimdi beşinci vitese geçelim. Yine hızımız artıyor. Ve gazla teması azalttım. beşe geçtik. Eğer ki bir üst vitese geçerken gazla temasımızı bir tık kesmezsek arabamız boğulur. Hem yakıt tüketimimiz artar hem de arabamızın motoru için çok da e, sağlıklı bir şey değil. E, hızımız yükseldiğinde, devrimiz arttığında, iki binlere geldiğinde gazla temasımızı bir tık hafifletmemiz lazım ki motorumuz boğulmasın, motor sağlığımız bozulmasın. Hem yakıt olarak hem de motorumuzu korumak adına buna dikkat edelim.